Güzel bir maçtı. Çok iyi bir mücadele sergilediniz bugün. Yağmurlu bir hava vardı. Zor bir maç oldu sizin için. Eren'cim senden alalım önce.
Abi iyi bir maçtı. Kazanmayı bildik. Ben de 3 gol attım. Mutluyum.
O şaşırttı zaten bizi bugün.
Ama karşı takımda iki tane amca getirmiş. Her hareketimi sorguluyorlar. Daha dikkatli olmalarını diliyorum bir dahaki maçlarda.
Can, bugün senden çok üstün bir performans gördük. Çok iyi bir mücadele sergiledin sahada. Her golde payın vardı. Attın, attırdın. Bugün çok formundaydın. Neler söyleyeceksin?
Bugün takım olarak iyiydik. Kalede kalecimiz eksikti. Sıra sıra kaleye geçtik. Ama onun dışında iyi bir performans sergiledik. Birbirinden güzel goller attık. Karşı takım biraz sert oynadı ama biz de karşılık vermesini bildik ve güzel bir galibiyet aldık abi.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Abi son bir şey eklemek istiyorum.
Evet.
Yağmurda çamurda çalışan rakip bul personellerine teşekkürlerimi sunuyorum buradan.
Biz de teşekkür ederiz. İyi akşamlar.